Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisi yeni bölümünde Efsun Emre verdiği sözü tutacak ve Pervin'e bir şans verip geçmişi dinleyecek. Zaten Pervin Hanım'ı dinledikten sonra kesinlikle onu affedecek. Kırgınlığı geçecektir. Yakında anne kız kavuşması bizlerle olacak. Efsun için zorlu süreçler başlayacak. Bir yandan babasının onu sırtını çevirmesi, öbür taraftan da Emir'in eski eşinin diziye dahil olması hepsini oldukça yıpratacak. Siz de diziyle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.